Belki varsa bir sorun olmazdı.
Yok, mümkün değil.
Acıların kadını Sevilay.
Gidiyoruz.
Ha, yürüyoruz evet. Devam. Sen de yürü, sen de yürü. Yalnız burası mı? Bak şu taraftan gitti.
Oradan mı gideceğiz? Tamam gidelim.
Bence o taraftan. Aa arkadaşlar.
Oo hocam. <laughs> Kurtuldunuz.
Biliyorsun o. O zaman teşekkür ediyorlar biliyor musun?
Burası ama bir dakika ya, senin için sorun başlıyor.
Ama o taraftaydı o. Ha, öyle mi? Bitti mi olay?
Bir dakika. Sen ayakkabını giyemiyor musun ya?
Giyeyim, ben giyeyim artık.
Giy. Mümkün olduğu kadar temizlemeye çalış derim.
Yok. İçinde de var. Ha, giyince çok ağır ya.
Ayakkabıyı çeker misin? Ayakkabı.
Temizlerken falan.
Ben de çıkartayım.
Dur.
Ben de.
Şu an hani normal katı ağırlığın 5 katı falan oldu.
Ben de.
Dur. Ay, aman tanrım, dur bakalım. Hani toprakla buluşmak, topraklama oldum yani.
Evet, biz toprakla buluştuk.
Bütün evet negatif enerjimiz Sevilay.
İsmini unuttum ha. Sevilay.
Bu toprağın insanları.
Yani evet.
Evet, bu toprağın bizim programın adı Bu Toprağın Sesi.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Giydim.
Sevilay ve ben.
Giydim.
Ben kimim? Söyle.
Toprak baba diyorum. <laughs>